Antalya Akev Üniversitesi Tercih ve Tanıtım Günleri yayınlarına hoş geldiniz. Üniversitemizin mutfağındayız ve öğretim görevlisi Ali İhsan Uygun hocamızla birlikte gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü konuşuyor olacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üniversitemizin gastronomi ve mutfak sanatları bölümü hakkında genel bir bilgi alabilir miyiz?
Ee, Antalya Akev Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü bu yıl kırk öğrencisini ağırlayacak. Sözel puanıyla alımlarımızı gerçekleştirmiş olacağız. Öğrencilerimiz buraya geldiğinde buradan birikimli, deneyimli, becerisel faaliyetlerini kazanmış gastronomlar olarak mezun olacaklar. Öğrenci gastronomi okurken sadece yemek yapmayı değil, genel anlamda yemeği yaparken ki mikrobiyolojik süreci, bilimsel taraflarını, içerisine koyduğu baharatın, tuzun fonksiyonel etkisini öğrenerek aynı zamanda buradan mezun olduktan sonra sektörde çalışırken ki veya kendi işletmesini açtığındaki yönetsel becerileri de kazanmış olacak. Menü planlaması yapabiliyor olacak. Belli bir kademeye geldiğinde burada altında çalıştırdığı insanları yaptığı ürün bağlamında neyin için neden yaptığını ifade edebiliyor, ettirebiliyor olacak. Bu bağlamda öğrencilerimizin buradan mezun olduktan sonra birçok kazanımı olmuş olacak.
Gastronomi ve mutfak sanatları bölümü hem teorik hem de uygulamanın bir arada olduğu çok aktif bir bölüm.
Evet.
Ee, öğrencilerimizin yıl içindeki faaliyetlerinden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki biz öncelikle birinci sınıf itibariyle öğrencilerimize YÖK'ün zorunlu temel derslerini verdikten sonra mutfak biliyorsunuz nereden başlar? Temizlikten başlar. Hijyen, sanitasyon ilkelerini öncelikle öğretiyoruz. Mutfağa girdiğimizde e, temizliği öğretiyoruz. Bundan sonrasında e, gastronominin temel ilkelerini biz öğrencilerimize aşılıyoruz. Sonrasında temel mutfak teknikleri. Önce tabanı oluşturuyoruz. Doğrama şekilleri, pişirme yöntemleri. Sonrasında reçete, reçeteli çalışma işlevini kazandırmaya çalışıyoruz. Sonrasında kademe kademe ilerleyerek işte pastacılık dersi, ekmek uygulamaları dersi ve ileri temel mutfak teknikleri uygulamalarıyla beraber öğrencilerimiz bu bağlamda müfredatı tamamen tabanı doldurarak gitmiş oluyorlar. Ee, yine bu çerçevede önce yapacağımız ürünün bilimsel sürecini teorik olarak anlatıyoruz. Sonrasında ürünü yaparken nelere dikkat edeceğiz? Üründe hata yaptığımızda kontrol nasıl olacak? Bunları öğretiyoruz. Bizler öğrenmek için buradayız. Yemeği yaparken yakabiliriz, yanlış olabilir, tadı olmayabilir. Nerede hata yaptığımızı da öğreniyoruz. Yani bizler buraya profesyonel işte bir büfe çıkarır mahiyette değil de hata yaparak hatanın nereden kaynaklandığını da öğrenmeye geliyoruz öğrencilerimizle. Bu bağlamda hatadan da öğrenme çıkarıyoruz. Çok iyi yaptığımız ürünü de iyi olduğu noktasında kanaatimizi kullanıyoruz, değerlendiriyoruz. Bu şekilde eğitim müfredatımız devam ediyor.
Peki öğrencilerimizin yıl içerisinde etkinlikleri, katılmış olduğu yarışmalar ve benzeri gibi durumlar var mıdır?
Tabii ki öğrencilerimiz yine dönem içerisinde, yıllar içerisinde bölgede ve Türkiye genelinde ulusal, uluslararası katılımlı birçok yarışmaya katıldılar.
Birçok madalyamız var. Burada öğrenci teorik ve pratik bilgiyi hem sektörde uygulayabiliyor hem de aynı zamanda kendisinin nerede olduğunu fark edebileceği yarışmalara katılıyor. Birçok öğrencimiz gastronomi mutfak sanatları bölümünde, aşçılık bölümünde geçtiğimiz yıllarda madalya aldılar. Birincilikler aldılar, ikincilikler, birçok alanda başarılı oldular. Bunlar da bizim öğrencilerimizin e, becerisel faaliyetlerinin kendini görebildiği etkinlikler oluyor. Yine bununla beraber sektörle uyumunu sağlayabilmek için öğrencilerimizin sektörün ileri gelen işte tanınmış kurumsal işletmelerinin yiyecek içecek müdürlerini, aşçıbaşlarını buraya derslerimize, konferanslara davet ediyoruz. Öğrenci hem sektördeki işleyişin nasıl olduğunu öğreniyor hem de mezun olduktan sonra kendisi sektörle ilişki kurmuş oluyor. Bu bağlamda hiç bize gerek kalmadan stajyeri bulma noktasında, mezuniyet sonrasında iş bulma noktasında birçok avantaj kazanmış oluyor. Bu da bizim etkinliklerimizin işte yansıması diye ifade edebiliriz.
Şimdi oraya gelecektim. Öğrencilerimizin staj olanakları ve mezun olduktan sonraki istihdam süreçlerini soracaktım hocam ama siz biraz giriş yaptınız, bu konudan devam edelim o zaman.
Evet. Tabii ki bulunduğumuz lokasyon bizim e, turistik bir destinasyon. Bundan dolayı öğrencilerimiz direkt sektörün içerisinde. Öğrencilerimiz ekstra bir e, noktaya gidip işte iş yeri arama, işte staj yeri bulma gibi zorluk yaşamıyor. Kampüsümüzün kapısından çıktığımızda otel görüyoruz, işletme görüyoruz. Bu da bizim için bir iş alanı. Sektör bizim hemen içerisinde bulunduğumuz bir nokta. Bu yüzden öğrencilerimiz staj yeri bulmada, işte mezuniyet sonrasında çalışmada hiç zorluk yaşamıyor. Yani dışarıya farklı bir ile gitmesine gerek yok. Bulunduğumuz Belek bölgesinde, Kadriye bölgesinde şuradan kapıdan çıktığında direkt sektörün içerisinde kendisini bulmuş oluyor. Biraz önce bahsettiğimiz gibi etkinliklerde öğrencilerimizin biz sektörle ilişkisini kurduğumuz için stajyere gerektiğinde veya mezuniyet sonrasında e, burada tanıştığı bir şefi arayıp işte ustam ben sizinle Akev Üniversitesi'nde bir etkinlikte tanışmıştım. Bu bağlamda iş arıyorum, stajyer arıyorum dediğinde direkt kendisi işini bulmuş oluyor. Bizim hem lokasyon anlamında hem de etkinlikler bağlamında bu tür avantajlarımız var. Ve bu bölge Avrupa'nın beş yıldızlı otel sayısı bakımından ikinci büyük bölgesi. Birçok golf turizmi kapsamında yine e, turistik destinasyonlar, oteller vesaire çok fazla. Buradan mezun olan öğrencinin iş bulamama gibi durumu aslında yok diyebiliriz.
Konumumuzun artılarını gastronomi ve mutfak sanatları bölümünün oldukça kullandığını söyleyebiliriz.
Tabii ki. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Antalya AKEV Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü için öğretim görevlisi Ali İhsan Uygun hocamızla konuştuk. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere.